Bu videoda Vlad ve Niki'nin yaratılmasına yardımcı olan ürünler yer alıyor.
Hangi ülkeyi seçersiniz?
Hadi bulalım. Ha?
Ha? Japonya mı?
Japonya mı? Eşyalarımızı toplamamız lazım.
Tamam.
Tamam. Nereden bulabilirim? Ah, biliyorum. Bu son şeyi nerede bulabilirim? Artık hazırım arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Çocuklar, eşyalarımı almama yardım eder misiniz? Aa. Aa. Sağ olun arkadaşlar. Ne seçmeliyim? Aa. Yaşasın, teşekkür ederim. Hazırız.
Hazırız.
Aa çocuklar, hazırsanız havalimanına gidelim.
Evet, hadi
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
gidelim.
Bagajdaki tüm eşyaları toplamamıza yardım edin. Maceraya başlama zamanı.
Let's go.
Uçağımız henüz kalkmadı. Çabuk gidelim. Havaalanı çok büyük.
Merhaba.
Merhaba.
Pasaportunuz lütfen. Tamam, hadi kontrol edelim. Aha, her şey iyi. Demek Japonya'ya gidiyorsun. İyi uçuşlar.
Teşekkür ederim bayım. Hoşça kal.
Hoşça kal. Sıradaki.
Merhaba.
Merhaba. Her şey yolunda. İşte pasaportunuz ve biletleriniz.
Teşekkür ederim.
İyi uçuşlar efendim.
Chris, beni bekle lütfen.
Hoşça kal. Merhaba efendim.
Merhaba.
Bagajınız? Tamam. Ha? Aa, bu senin bagajın. Ha? Aa!
Neler oluyor?
Uçakta pillere izin verilmiyor.
Elbette.
Buyurun efendim. İyi uçuşlar. Güle güle.
Hoşça kal.
Sıradaki. Merhaba efendim.
Merhaba.
Bagajınız lütfen.
Tüm şüpheli öğeleri bulun ve düzenleyin. Eşyaları yerlerine göre düzenleyin.
Pencere kenarında oturmak istiyorum. Yaşasın, kalkıyoruz.
Hayır. Hayır. Evet. Vay canına.
Ben de istiyorum. Bu. Oo. Evet. Çok iyi.
Japonya'ya hoş geldiniz.
Uçaktan indik. Bu kadar hızlı oldu.
Hadi geleneksel kıyafetlere geçelim.
Harika.
Mükemmel. Hadi gidelim.
Yay. Neredeyiz?
Japonya'dayız.
Hadi biraz çay içelim.
Lezzetli. Yiyecek bir şeyler istiyorum. Teşekkür ederim.
Konnichiwa.
Arigato.
Arigato.
Hadi bir el yelpazesi yapalım.
Oo. Burası çok sıcak. Hadi yelpaze yapalım. Sarı. Onu katlamamız lazım. Bu çok kolay. Hazır. Ah. Bir sonraki seviyeye geçelim.
Sushi, ihtiyacımız olan şey bu.
Hadi sushi yapalım. Neredeyse hazır. Kia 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 kia. Çocuklar daha fazla sushi yapalım.
Bir kat pirinç yaymak için parmağınızı kullanın. Avokado ekleyin. Yengeç çubuklarını yerleştirin. Somonu yerleştirin. Hadi suşimizi yuvarlayalım. Şimdi ruloları keselim.
Çocuklar güzel sushi yaptık.
Ebeveynler, yeni bir oyunumuz var. Vlad ve Niki Dünya Gezisi. Havaalanına gitme ve bizimle birlikte Japonya'ya bir maceraya uçmaya hazırlanmamıza yardımcı olabilirsiniz. App Store ve Google Play'de mevcut.